Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mahal uygulaması detaylı bir incelemesini çekiyoruz. E, uygulama yeni olduğu için çoğu insan kullanmayı bilmiyor. Normal mantıklı olarak. Haklılar, o yüzden bir şey diyemiyorum. Mesela ben açtığım gruplarda genellikle yeni katılanlara uygulamayı ilk önce bahsediyorum, nasıl olduğunu ve uygulamayı tanıtıyorum. Sorular oldu mu da cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi uygulamaya başladık. Ee, en başında şey oluyor. Adı nedir? Kullanıcı ismi istiyor. Kullanıcı ismi hemen şu aşağıda benimki Ayaz. Kullanıcı adı bu benim. Ondan sonra benim bir de burada bir ismim oluyor. Ad ve soyad. Bunu giriyorum. Muhammed Emin Ayaz olarak giriyorum. Devam ediyorum. Uygulamaya başlıyorum. Uygulama istekleriniz bir iki gün içinde onaylanıyor. Onda bir sıkıntı yok. O da Ozan Yerli tarafından onaylanıyor. Ozan Yerli kim diye sorarsanız uygulamanın sahibi. Türk bir insan. Connected ikiyi de kendisi kurmuş. Yazılımcı ve girişimcidir kendisi. O tek tek kabul ediyor. O yüzden biraz uzun sürebilir. Ha, evet, e, bu arada şunu diyordum ben. Bir konuya atladım, kusura bakmayın. Buraya Muhammed Emin Ayaz diye girdim. Girdim, uygulamaya başladım. Sonra dedim ismimi değiştireyim. Başka bir şey yapayım dedim. Değiştirdim. Daha da değiştiremem. Bitti, bu kadar. Uygulamayı başlarken yazdım. Ondan sonra aklım esti. Başladıktan sonra tekrar değiştirmek istedim. Değiştirdim. Hakkım bitti, daha yok. İsmimizi değiştiremiyoruz. Burada gördüğünüz üzere Twitter ve Instagram hesabım var. Bunlara direkt zaten orada duruyor. Twitter hesabınızı ekleyin ve Instagram hesabınızı ekleyin diye şey var. Ee, başına et hotmail koymadan, et hotmail değil pardon, et koymadan, yani yuvarlak şey var ya arkadaşlar, onu koymadan yaptığınız için şey oluyor. Olmuyor. Direkt normal Instagram adresine gireceksin. Adam akıllı. Hiçbir şey koymadan. Mesela benimki m nokta ayaz elli üç direkt yazdım. Öyle girebiliyorsun. Ama başında et olsaydı açmıyor. Diyelim ben bunları yazdım. Bir zaman sonra canım değiştirmek istedi. Değiştirmek istedi değil, kaldırmak istedi diyelim. Basıyorum sağ üstten. Şurada ayarlar var kendi profilimde. Ona basıyorum. Orada Twitter'ını kaldır. Sonra Instagram'ını kaldır. Görüyorsunuz ikisi de burada. Kaldırabilirsiniz. Kendi bakış açınıza ve isteğinize göre değişir.
Bunlar ilk başta öğrenmeniz gereken şeyler. Bundan daha sonra geliyorsunuz buraya. Burada gördüğünüz üzere odalar var. Öyle takılıyorsunuz odalarda. Burada yazıyor zaten hangi oda var. Mahmut Bey'i bekliyoruz efendim. Değişik odalar, cumartesi şeysi var. Diyelim ben buraya girdim. Girdikten sonra el kaldırdım. Yukarı beni almalarını bekliyorum. Bakın yukarı çıktı. Sonra diyor ki konuşmacı olarak davet ettik. Katıla basarsanız yukarı çıkarsınız. Reddede basarsanız çıkmazsınız. Diyelim katıla bastım. Biliyorsunuz. Sessizce çıkıla basıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Diyelim ben odalara girmek istemiyorum. Kendim oda açmak istiyorum. Sol üstten oda aça basıyorum. Şurada oda aç basıyorum. Açık. Bu herkesin görebildiği oda. Buraya hemen açalım bir oda. Cennet olsun ismi. Ben hep öyle açıyorum çünkü. Haydi başlayalım diyorsun. Ve kapat. Bitti. Şu şeye basıyorsunuz. Arama butonuna, artık adı neyse unuttum. Oradan insanları ara. Kimi istiyorsan ismini yazıyorsun. Çıkıyor. Ha, durun, uygulama çıkmıyor. Ondan sonra çan var. Çandan sizi takip edenleri, kim odaya girdiyse onları görebiliyorsunuz. Size bildirim olarak geliyor. Ee, bazen şey oluyor arkadaşlar. Şurada bildirimler var. Bildirimleri buradan kapattığınızda duydu ya, ben hiç denemedim, kapatmadım şu ana kadar. Bazıları şey diyor, buradan kapattım mı gene bildirim geliyor. Onun için bir şey diyemiyorum. Uygulamalar normal yukarıda şey ayarlarınızı girip oradan da kapatabilirsiniz. Öyle bir şey de var. Arkadaşlar dediğim gibi uygulamayı yüklediğiniz zaman kaydoluyorsunuz. Bir, bir iki gün bekliyorsunuz. Bir iki gün beklememek için ben aşağıya mail koyacağım. Oradan benim ee, Nasıl diyeyim? Adını unuttum onu da. Benim vasıtamla direkt ben sizi onaylıyorum. Hatta onaylamam bile gerek yok. Zaten benim çok onaylayacağım kişi yok. Hepsi onaylandı. Benim arkadaşlarım ben ekliyorum normalde. Ha. Hani şunu göstereyim unutmadan. Diyelim sırf arkadaşlarınızla oda açmak istiyorsunuz. Kapalı odaya basıyorsunuz. Kişileri seç diyor. Buradan kendi arkadaşınızı seçiyorsunuz. Ve kapalı oda açıyorsunuz. Kimse giremiyor. Ondan sonra diyelim ben arkadaşımı davet etmek istiyorum. Sağdan mektuba basıyorum. Burada arkadaşlarım çıkıyor. Onları da ekleyebiliyorum. Başka göstermem gereken bir şey yok. Burada biyografiniz var. Biyografiden de biyografi ekleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi unuttuğum bir şey varsa, yani merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlardan da dönüş yapacağıma emin olabilirsiniz gördüğüm zaman. Uygulama Ozan Yerli tarafından geliştirildi dediğim gibi. Geliştirilmeye devam edebiliyor. Ufak tefek hatalar olabilir. O yüzden bir şey demiyoruz. Yani zaten adam uygulamanın sahibi, kendisi yaptı. Kendisi diyor uygulama zaten hala gelişme aşamasında büyüyor. Bence uygulamanın daha ön açık. O yüzden uygulamayı yükleyip kullanmanızı tavsiye ederim. Ben günde neredeyse hemen hemen beş altı saat bu uygulamada oluyorum. Ve burada Instagram mantığı da var. Yani Instagram mantığı dediğim mavi tıklı Instagram'da şey ünlülere falan veriyorlar. Yani tanınmış kişilere veriyorlar mavi tiki. Benim de burada mavi tikim var. Yani burada biraz tanınıyorum. Ufak çaplı. O yüzden uygulamaya girip kullanmanızı tavsiye ederim. Aşağıya bıraktığım linkten de girerseniz orada direkt size e, hiç beklemeden yüklediğiniz anda direkt yük, yükle, yüklediğiniz anda direkt kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler dilerim.